Merhaba arkadaşlar. Dek Koleji Uzaktan Eğitim Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Ozan Hoca. Bu videoda sizinle birlikte 11. sınıf konusu olan solunum sistemi ile alakalı sorular çözeceğiz. Aşağıda insan akciğerindeki bir alveolde gaz alışverişi şematize edilmiştir. Bu şemayla ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Alveol boşluğundaki karbondioksit derişimi alveol kılcallarından daha düşüktür. Doğrudur. Alveol boşluğunda oksijenin derişimi daha fazladır. Ve alveol kılcallarındaki hemoglobin oksijenin kısmi basıncı fazla olduğu için oksijeni alır, karbondioksiti bırakır arkadaşlar. Alveol kılcalında ilerleyen kanın pH değeri azalır. Yanlıştır arkadaşlar. Çünkü kandaki asidik özellikli olan karbondioksit uzaklaştırılmıştır. Üçüncü şıkkımız alveol kılcalında ilerleyen kanın karbondioksit derişimi azalırken oksijen derişimi artmaktadır. Bunu ilk maddeyi söylerken de açıkladım arkadaşlar. Alveolde oksijenin kısmi basıncı fazla olduğu için alveol kılcallarında hemoglobin karbondioksiti bırakır, oksijeni tutar arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 3'tür. Bir diğer sorumuz diyafram kasıyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Kasılması durumunda kubbe şeklini alır. Hayır. Kasılması durumunda arkadaşlar düzleşiyordu ve göğüs kanalının ya da kafesinin arkadaşlar ne yapıyordu? Hacmini arttırıyordu. Çizgili kas yapısındadır. Doğrudur. Gevşemesi durumu soluk verilmesini sağlar. Gevşemesi durumu soluk verilmesini sağlar. Doğrudur. Çünkü göğüs kafesinin hacminin azalmasını ve basıncın artmasını sağlamak için kubbeleşmesi gerekiyordu arkadaşlar. Göğüs ve karın boşluğunu birbirinden ayırır. Bundan da ders notlarımızda bahsetmişler arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. İnsanlardaki solunum pigmenti olan hemoglobin ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Solunum gazları ile kararlı bileşikler oluşturur. Yanlış cevaptır. Solunum gazları ile bileşik oluşturur doğru ama kararlı değildir. Çünkü kararlı bir bileşik oluşturduğu zaman hemoglobin ne yapacak? Mesela hemoglobin oksijene bağlandı. Bu sefer karbondioksit taşımak için oksijenden ayrılamayacak. Yani kararlı değil, kararsız bileşik oluşturacak arkadaşlar. Sadece alyuvarların içerisinde bulunur. Doğrudur. Kanın ozmotik basıncına etkisi yoktur. Doğrudur. Kırmızı ilikteki hücrelerde ribozom organelinde üretilir. Doğrudur. Kısmi basınçlarının yüksek olduğu bölgelerde solunum gazlarına bağlanır. Zaten Adana ve Edirne şıkları birbiriyle çelişmektedir arkadaşlar. Bir diğer sorumuz K, L ve M türlerinde hemoglobinin oksijenle doyma yüzdeleri verilmiştir. Buna göre K, L, M türleriyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri söylenir? Metabolizma hızları farklıdır. Farklıdır arkadaşlar çünkü K'nın hemoglobinin oksijenle doyma yüzdesi L ve M'den farklıdır. Yani hepsinin oksijenle doyma yüzdesi birbirinden farklı olduğu için metabolizması da birbirinden farklıdır diyeceğim. Çünkü metabolizma için oksijenli solunumun artması gerekir ve daha çok oksijen taşımak için de hemoglobinle doyma yüzdesi artmaktadır. Birinci şıkkımız doğru arkadaşlar. Birim zamanda hemoglobinden ayrılan oksijen miktarları farklıdır. Birim zamanda hemoglobinden ayrılan oksijen miktarları farklıdır. Mesela şöyle bir yukarı doğru çizgi çektim arkadaşlar. Birim zaman olsun burası. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemoglobinin doyma yüzdesi birbirinden farklı olduğu için şurası K için arkadaşlar, şurası L için, şurası M için arkadaşlar. Hemoglobinin oksijene doyma yüzdesi farklı olduğu için arkadaşlar birim zamanda ayrılan oksijen miktarı birbirinden farklı olacaktır. Aynı oksijen kısmi basıncı altında hemoglobine bağlanan oksijen miktarları da farklıdır. Bunu da buradan rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Cevabımıza Edirne diyeceğiz. Bir diğer sorumuz, insanlarda deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça aşağıdaki değişimlerin hangisinin meydana gelmesi beklenmez? Kan basıncının artması. Şimdi insanlar yükseklere doğru çıktıkça çözünen gaz azalmaktaydı arkadaşlar. Azaldığı için solunum sistemi ne yapacak? Daha hızlı çalışacak ve dolaşım sistemi de daha hızlı çalışmasını bekleyecek. Dolaşım sisteminin çalışması hızlanırsa kan basıncı artar arkadaşlar. Akyuvar sayısının artması, akyuvarlar bağışıklık sistemiyle alakalıydı. Solunum sistemiyle bir alakası yok arkadaşlar. Dolayısıyla ben akyuvar sayısının artmasını bekleyemem. Bu soru için yanlıştır arkadaşlar. Alyuvar sayısının artması, çözünen oksijen miktarı azalacağı için birim zamanda benim ihtiyacım olan oksijeni tutabilmek için alyuvarların sayısı artacaktır arkadaşlar. Hatta ve hatta Sporcular özellikle vücutlarındaki alyuvar miktarını arttırmak için yüksek deniz seviyesinden daha yüksek yerlerde kamp yapmaktadırlar arkadaşlar. Bunu da ilaveten söyleyeyim. Bu da tamam dedik. Soluk alıp verme hızının artması. Bundan da bahsettim. İlk başta solunum hızı artacaktı. Yeterli olmadığı için daha sonra dolaşım sistemi hızlanacaktı. Dolaşım sistemi artarsa nabız sayısı da artacaktı arkadaşlar. Bir diğer sorumuza baktığımızda ise soluk alma enerji gerektiren aktif bir olay olduğu halde soluk verme enerji gerektirmeyen pasif bir olaydır. Çünkü soluk vermede geri yaylanma basıncı etkilidir. Hatırlayalım, plevra, akciğerlerin plevra zarı denilen bir zarla çevrili olması ve elastik liflerinin bulunması. Akciğerler şiştiği zaman arkadaşlar, yani havayla dolduğu zaman tekrar eski haline dönme isteğiydi geri yaylanma basıncı. Yargılarından hangilerinin etkisiyle oluşturulur? Akciğer yapısındaki elastik liflerle oluşturulur. Plevra sıvısının oluşturduğu yüzey gerilimiyle oluşturulur. Oksijenin difüzyonla kana geçmesiyle bir alakası yoktur arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Solunum sistemiyle ilgili olan reaksiyonlardan hangileri doku kılcallarına, hangileri akciğer kılcallarında meydana gelir? Akciğer kılcalı derken mesela alveol kılcallarını da düşünebiliriz. Aynı şey sonuçta. Şimdi 1'e baktığımız zaman arkadaşlar burada ne gerçekleşmiş? Hemoglobin oksijene bağlanmış, doğru mu? Oksihemoglobin denilen şu yapıyı oluşturmuş. Hangi durumda arkadaşlar, hangi kılcal damarda hemoglobin oksijene bağlanıyor? Tabii ki akciğer kılcalında ne yapıyor arkadaşlar? Hemoglobin oksijene bağlanıyor. 2'ye baktığımız zaman arkadaşlar karbondioksit ve su ne yapmış? Birleşerek karbonik asit dediğimiz bu yapıyı oluşturmuş. Karbondioksit suyla ne zaman birleşiyor arkadaşlar? Tabii ki doku kılcallarında birleşiyor. Çünkü karbondioksit nerede fazlaydı? Dokuda daha fazlaydı. Hidrojen iyonlarıyla bikarbonatın birleşerek tekrar karbonik asit oluşturduğu şu durum ise arkadaşlar hatırlayalım. Bikarbonat kan plazmasında taşınıyordu. Alveol kılcallarına geldiği zaman tekrar alveolün içerisine giriyordu ve burada da hidrojenle birleşerek kim oluşturuyordu arkadaşlar? Karbonik asidi oluşturuyordu. Bu da nerede gerçekleşecek? Alveol kılcallarında gerçekleşecek.
Hemoglobine bağlı karbondioksit. Hatırlıyoruz arkadaşlar, karbondioksitin bir diğer taşıma yöntemi de hemoglobine bağlanması şeklindeydi. Ne yapıyor? Hemoglobine bağlı karbondioksit hemoglobinden ayrılıyor ve soluk verme esnasında bu dışarı doğru atılıyor. Peki bu nerede gerçekleşecek? Bu da tabii ki alyuvar ya da akciğer ya da alveol kılcallarında gerçekleşecek arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, hemoglobin molekülünün oksijenden ayrılmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Gözüm kapalı bu soruya cevap vereyim. Kısmi basınçtır arkadaşlar. Yani kandaki karbondioksit yoğunluğunun artmasıdır. Doku hücrelerinde oluşan karbondioksit molekülü işaretlendiğinde yapılarından hangileri sırasıyla gerçekleşir? 1. Doku sıvısı, 2. Kan plazması, 3. Alyuvar, 4. Alveol boşluğu. Doku hücresinde oluşan karbondioksit molekülü işaretlendiğinde. Karbondioksiti işaretledik arkadaşlar. Karbondioksit ilk olarak nerede karşıma çıkacak? Doku hücresinde. Doku hücresinden kime doğru taşınacak arkadaşlar? Tabii ki doku sıvısına doğru taşınacak arkadaşlar. Daha sonra ise arkadaşlar buradan doku sıvısından nereye geçecek? Kan plazmasına geçecek. Kan plazmasından ise arkadaşlar al yuvarın içerisine geçecek. Al yuvardan da alveol boşluğuna geçerek soluk vermeyle arkadaşlar dışarı doğru atılacaktır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Solunum sistemi ile alakalı konumuzu işledik ve sorularını çözdük. Hastalıklarını da gördük. Sizlere iyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.